Eylem çağrını yaptın. Reklam davette eylem çağrını yaptın ve adaydan bilgi bekliyorsun. Ee, yani ondan sonra da ajandanı göndereceksin. Ya da tarih ve saat önerilerinde bulunacaksın. Ama aday başka bir şekilde dönüş yaptı. Senden bilgi istiyor. Ne, nedir bu, neyin nesi falan gibi bir soru sordu. Ne yapacaksın? Ana mantık burada şudur. E, sunumda vereceğin bilgiyi asla verme. E, bilgi kaçağı yapma. Ana mantık o. E, aday bir şeyi tekrar etti. Bilgi istedi. E, sen de aynı şeyi tekrar et. Neydi? E, bir teklifte bulunmuştun, bir öneride bulunmuştun ve bir eylem çağrısı yapmıştın adaya. İşte eğer olur konuşalım dersen, okuyorum aynen dersem, e, mesajım var çünkü oradan videoların altında da var. E, dersen sana birkaç tarih saat önerisinde bulunacağım. Haber bekliyorum senden şeklinde. Aday neyi tekrar ediyorsa sen de aynı şeyi tekrar et. Ana prensip budur. E, rotanızdan sapmayın hiçbir zaman.